Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Demon's Souls'a başlıyoruz. PlayStation 5'te oynuyoruz ve bu muazzam oyunu sizlerle paylaşmaktan çok mutluluk duyuyorum. Şimdi daha fazla konuşmadan direkt oyuna girişimizi yapalım. Şimdi burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Adım adım ilerleyeceğiz ve tam bir çözüm yapmaya çalışacağız. İşte karşımıza konular geldikçe de onların detayına elimden geldiğince girmeye çalışacağım. Eğer bilmediğim, yanlış söylediğim bir şeyler de olursa mutlaka ve mutlaka yorumları yazmayı ihmal etmeyin. Şimdi oyuna başlarken iki tip seçebiliyoruz. Birincisi kadın, B tipi de erkek. Silahlar aynı, aynı silahları kullanabiliyoruz. Ancak giydiğimiz zırhlarda farklılıklar olabiliyor. Özellikle kadınlarda sırf kadınlara özel bazı zırhlar var ve sırf erkeklere özel bazı zırhlar var. Kadın zırhları biraz daha böyle büyücülük ve o tip zırhlar alanında daha gelişmiş. Erkeklerinki biraz daha sağlam, kuvvetli, ağır zırhlar kategorisine giriyor. İkisinde güzellikleri var. Biz erkek olarak devam edeceğiz. Öncelikle bir isim seçelim. İsmimizi ne yapalım? Alexis yapalım. Alex öyle aklıma geliverdi. Alex, şöyle yapalım. Alexis. Enteresan, güzel bir isim oldu. Sonra sınıfımızı seçeceğiz. Başlangıç sınıfımız bu da. Bunu bildiğiniz gibi bu tip oyunlarda değiştirebiliyorsunuz ilerlerken, yani stilinize göre değişik şeyler seçiyorsunuz. Tek tek okuyun bence. Kiminin ne özelliği var onu görüyorsunuz. Başlangıç özellikleri ileride aldığınız puanlara göre sizin geliştirmek istediğiniz özellikle yanlarını geliştirebiliyorsunuz. Genellikle Demon's Soul'da Asilzade ve Tapınak Şövalyesi ile başlıyorlar. Bunun da en büyük nedenlerinden bir tanesi Asilzade'nin özel bir yüzüğü var. Ve bu yüzük sizin mananız, yani büyü gücünüzü yavaş yavaş dolduruyor. Aksi takdirde eşyalar bulup onu doldurmanız da gerekebiliyor. Bu da üstünde bu yüzük olması ona bir avantaj sağlıyor. Zaten görüyorsunuz büyü en yüksek puanı 13, diğerleri daha düşük. Fakat beni biliyorsunuz diğer oyunlarımızdan da ben böyle sağlam vurduğumu oturtan, kuvvetli, ağır silahlarla saldıran adamları seviyorum. O yüzden Tapınak Şövalyesi tam öyle bir adam. Dayanıklılık 13, kuvvet 14. Burada tabii enteresan olan inanç, o da 13. O da ileride böyle bazı özel tılsımlar var. Onu kullanmamızı bir an evvel olanak sağlayacak. Oyun hemen başında değil ama ileride. O yüzden biz Tapınak Şövalyesi ile devam ediyoruz. Başlangıç armağanı da Yanımıza bir eşya alabiliyoruz. Burada benim tavsiyem şu kısmetli yüzüğünü almak. Yani bu kısmet yüzüğünü almak eşya bulmada yardımcı oluyor bize. Diğer hepsi bir kere de kullandık mı gidecek eşyalar ve oyun içerisinde bunlardan bulabiliyoruz. Ama yüzüğü alırsak daha iyi oluyor. Daha iyi olur. Onun dışında burada temel ayarlarımızı yapabiliyoruz. Yani tekrar bedenimizi kadın erkek diye seçebiliyoruz. Animasyon tipimizi seçiyoruz ve sesimizi seçebiliyoruz. Bunlarla şimdi dokunmayacağım. Görüntümde birkaç şey değiştireceğim. İnanılmaz güzel bir arayüzü var. Baya baya karakterinizi kendinize bile benzetebilirsiniz uğraşırsanız saatlerce. Ama biz o kadar uğraşmayacağız. Biz buradan hazırlardan bir tanesiyle başlayıp biraz değişiklik yapacağız. Ben şöyle biraz orta yaşlı, tecrübeli bir adam seçmeyi istiyorum. Bu iyi. Bunun cildini biraz daha açık bir renk. Şöyle yapalım. Kaşlarını hiç beğenmedim. Kaşlarını değiştirmek istiyorum. Kaş burada. Ha, şu daha iyi. Böyle hızlıca iyi. Bunlar ne? Bu da olmadı. Bu değil, bu değil. Şu iyi bence. Gözlerimiz bence fena değil. Kulaklar tamam. Ağız, çene. Saç kesinlikle değiştireceğim. Biraz daha böyle <clears throat> uzun saçlı ama ha, şu olabilir. Bu güzel. Ve ay ne yaptım? Saç hangisiydi? Şuydu galiba. Şu. Bunu seçtik. Kesinlikle acayip bir sakal yapacağım. Şöyle büyük büyük bir sakal yapacağım. Şöyle. Ha, iyi havalı olduk. Buradan da öncelikle şöyle küçük bir yara izi. Sonra da bir yüzüme bir dövme istiyorum. Şöyle tek tarafta bu güzel değil ama. Şu. <clears throat> Evet, bu kadar yeter. Evet, gayet havalı olduk. Bunu kabul ediyoruz ve oyunumuza giriş yapıyoruz.
King Allant XII, by channeling the power of souls, brought unprecedented prosperity to his northern kingdom of Boletaria.
Hikayesini güzel anlatıyor burada.
That is, until the colorless deep fog swept across the land.
Evet, sis gelene kadar. Sis geldikten sonra işler karışıyor tabii ki.
Boletaria was cut off from the outside world, and those who dared penetrate the deep fog never returned.
Evet.
But Vallarfax of the royal twin fangs broke free from the fog and told the world of Boletaria's plight.
Sise giren geri dönemiyor.
Sonra bizler devreye gireceğiz.
That the old King Allant had roused the Old One, the great beast below the Nexus, from its eternal slumber, and that a colorless fog had swept in, unleashing terrible demons. The demons hunt down men and claim their souls.
Oyunun mekaniğini daha sonra daha detaylı anlatacağım ama bu ruh hali çok önemli.
Those who lose their souls lose also their minds.
Yani öldükten sonra gireceğimiz bu ruh hali oyunun önemli bir mekaniğinden bir tanesi.
The mad attack the sane, and chaos reigns. Vallarfax also spoke of the enticing power of the demon soul.
Onu oyuna biraz gidince daha detaylı anlatacağım.
Each time a demon claims a human soul, the demon's own soul is invigorated by the life force, and the power of a mature demon soul is beyond human imagination.
Çünkü biz her türlü halde iki tipte de bütün ödülleri toplamaya çalışacağız. Fakat dediğim gibi onu oyun başladıktan sonra daha detaylı anlatacağım.
The legend spread quickly. Mighty warriors lured by the possibilities braved the fissure to breach the accursed land.
Evet, savaşçılar yolculuğa çıktı.
None have returned.
Ama kimse geri dönemiyor sise giren.
Bjorn of the Twin Fangs, Yurt the Silent Chief, Saint Urbain, Scirvir the Wanderer, the Sixth Saint Astraea with her knight Garl Vinland, and Sage Freke the Visionary. The colorless deep fog slowly creeps beyond Boletaria's borders. Humankind faces a slow and steady extinction. The deep fog will eventually swallow all lands near and far.
Evet, biz de dünyayı kurtarmamız gerekiyor her zamanki gibi.
But Boletaria has one final hope.
Evet, o da biziz.
A lone warrior who has braved the baneful fog.
Bir savaşçı çıka geldi. Alexis.
Ah, has the land found its savior? Or have the demons found a new slave?
Asla iblislerin asla kölesi olmayız biz. Şimdi burada böyle basit bir, basit demeyelim de oyunu biraz anlatan, bu Nexus'a gidene kadar olan yolculuğu bize anlatan küçük bir bölüm var. Onu oynayabiliriz, ona evet diyebiliriz. Hem de işte kumanda nasıl kullanılıyor, ne oluyor. Burayı da bitirirsek, buradaki bölüm sonu canavarını da bitirirsek şöyle bir avantajımız oluyor. Birkaç tane ekstra malzeme alıyoruz. Bakarız, almak zorunda değiliz ama evet deyip bence bu bölümü oynayalım. Hem de biraz mekanikler hakkında konuşuruz. Ne yapmamız gerekiyor gibilerinden. Yani en azından benim oyun stiliminde ben ne yapıyorum onu sizlere bir gösteririm.
Soul who fears not death.
Siz de bir bakarsınız. Uyarsa siz de uygulayabilirsiniz tabii ki.
I shall guide
Burası dediğim gibi zorunlu bir alan değil. Böyle bir başlangıç alanı. Ama bitirebilirsek de bu alanı, bölümün sonunda bir tane canavar var. Onu yenersek de fena bir ödüller almıyoruz. Ama dediğim gibi o ödüller de oyunun başlangıcı için çok gerekli de değil. Tamamen size kalmış. Bir kendinizi denemiş olursunuz. Şimdi karakol geçidine geldik. Şimdi şurada ilk şeyden bir bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi çok ağır dönüyorum. Çok ağır şey yapıyorum. Çünkü çok ağır bir zırhım var. Şimdi ilk mekanik şöyle bir şey var. Menü tuşuna bastığım zaman sağ köşede göreceksiniz %99.5 ekipman yükü, yani acayip yüklüyüm. Bir ekipman yükü var, bir de eşya yükü var. Böyle bir şurada eşya yükü görüyorsunuz. O da 92'de, yani 43'te 93. %50'nin altında olduğumuz zaman hafifiz, çevik hareket edebiliyoruz. Onun %50'nin üstüne çıktığım zaman da çok ağırlaşıyorum. Şu an %67'ye düştüm. Şu an %48'e düştüm. Böyle hareket edersem gördüğünüz gibi çok hızlı kaçabiliyorum. Zırh beni korusa da kaçmak daha önemli. Bu bana göre. Çünkü zırhta hani bir kere de öleceğinize iki kere de ölebiliyorsunuz. Ama hızlı kaçabiliyorsanız zaten hiç vurulmadan gidebiliyorsunuz. Şurada şöyle bir şeyimiz var. Elimizde kalkanımız var. Diğer elimizde silahımız var. Bu kalkanı kaldırıp çift silahla, çift elle de kullanabiliriz. Burada da hareketler değişiyor. Her silahın da farklı bir hareketi var. Böyle daha sert vuruyorsunuz ama kalkanınız yok. Yani kendinizi daha zor koruyorsunuz. Size tavsiyem ilk etapta özellikle şu bölümde kalkanı kullanmak. Şu hareketi de yapabiliyorsunuz. Bunu yaptığınızda karşı taraftaki adamı dondurabiliyorsunuz. Fakat zamanlamasını ayarlamak çok zor. Dondurup ölümcül bir vuruş yapabiliyorsunuz. Ben onda çok iyi değilim. O yüzden daha çok kalkanı korumak için kullanıyorum. Özellikle bu bölümde. R3 ile kilitleniyoruz. L1 ile kalkanı kaldırıyoruz. Şu vurmayı bekleyin. O böyle bir sersemliyor. Ondan sonra vurun. Böyle uzun mesafe silahlardan önceden vurmaya başlayabilirsiniz. O da bir avantaj oluyor. Ama hani burada şöyle kalkanı hazırlayın. Ondan sonra ay yapamadık. Alttaki bu otlar yeşil görüyorsunuz. Kareye basarak kullanıyorsunuz. O otlar canımı geri getiriyor. Gördüğünüz gibi kırmızı bar canım. Mavi bar büyüleri yapmak için kullanacağım bar. Ve yeşil bar da benim enerjim. Enerjim böyle atlayarak vurarak gördüğünüz gibi azalıyor. O bittiğinde de hareket edemiyorum. O bitmeden kendimi korumaya almam lazım. Dar yerlerde böyle büyük silahlarla savaşmayın. Duvara çarpıp vuramıyorsunuz.
Şu taktik gayet işe yarıyor bu düşmanlarda. Böyle sabırlı ve yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Şimdi buradan aşağı atlayacağız şu ahşapların olduğu yerden. Burada şöyle bir şey göstereyim size. Biliyorsunuz oyunun From Software bu tip oyunlarda oyunu durdurma, pause yapma şeyi yok, fonksiyonu yok. Fakat burada şöyle bir şey getirdiler. Eğer şeye gelirsek ayarlara, bu ayarlardan da kontrol cihazı ve kontrolleri gelirsek ve şuraya fotoğraf modunu eklerseniz, fotoğraf modu bir nevi size şey opsiyonunu sunuyor. Pause etme opsiyonunu sunuyor. Şimdi şunun üstünden atlayalım. Gördüğünüz gibi pause'ladım ve fotoğraf moduna geldim. Bu şekilde bir telefon geldi. Bir işiniz çıktı. Kısaca pauselayabilirsiniz. Yoksa zaten sizi öldürüyorlar. Canınız gidiyor. Paralarınız gidiyor. Gerisini siz biliyorsunuz zaten ne kadar kötü olduğunu. Burada dediğim gibi şu taktik her zaman işe yarıyor. Kalkanı kaldırın, vursun. Ondan sonra arkasından temizleyebilirsiniz onu. Bu taktiği de uygulayabiliriz. Şöyle uzaktan vurma taktiğini. Daha gelmeden. Ama şöyle çok kötü atlıyorlar. Beklemek bazen. Oh, enerjim bitti. Dikkat etmedim. Ve bir yumruk yedik oradan. Neyse, şimdi devam ediyoruz. Şu arkada bir şey vardı. Onu alalım. 2 tane daha oto aldık. 7 tane oldu. Hatta bir tanesini kullanalım. Fullleyelim kendimizi. Ve buradan ikinci bölgemize geçelim. Bunlar bu bölgeler arası geçiş veyahut da Nexus'a gitmek için ileride kullanacağımız yerler. Yani oyunda kaydettiğimiz noktalar. Buradan şimdi devam ediyoruz. Bunlar diğer düşmanlar. Bunlarda da bu taktik işe yarıyor. 3 defa vurabiliyorum enerjim bitmeden. Aklınızda olsun şu anki halimle. Yuvarlığa basarak koşabiliyorum. Bununla o arada dövüşmeyelim. Şurada bekleyelim. Gelsin vursun bize. Dağıldı. 3 kere vurabiliyorum. Üçünde de öldürüyorum. Şimdi bunlar mavi gözler daha zor düşmanlar. Onlar arada dövüşmeyin. Silahımız çünkü çarpıyor şeye. Buna bazen bu koruma işe yaramıyor. Buna direkt vurmak bazen daha iyi. 3 kere yapabiliyorum. Sonra kaçılmam lazım. Bunu da bir deneyelim bakalım.
Onu böyle sersemletemiyorum ama zaman kazanıp vurabiliyorum. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi buradaki daha güçlü. Zırh şeyi, kalkanı daha büyük. Çift elime aldım. Uzaktan vurmaya çalışacağım buna. Kalkanını kaldırdığında indirdim ona. Tekrar şey geçiyorum. Kalkanımı alıyorum. Burada bir şeyler var. Bunu alalım. Bu otlar böyle cinslerine göre ayrılıyor. Kimisi az bir şey canınızı geri getirirken kimisi çok getiriyor. Bunları eklemek için de menüye basıyoruz ve şuradaki eşyalar menüsüne ikinciyi atıyoruz. Bunları nasıl kullanıyoruz? Aşağı tuşuna basarak aralarında geçiş yapıyoruz. Şimdilik bu 6 tanesi kalsın. Sonra diğerini kullanırız ihtiyacımız olursa. Kalkanımızı kaldıralım. Ateş edecek. Böyle uzaktan gelen şeylere karşı da kalkan çok etkili. Bunu da aldık. Şu ruh şeyleri de bunlar aynen sizin o ruh taşlarınız, ruh şeyiniz yerine geçiyor. Yani bunları toplayarak karakterimizi kuvvetlendireceğiz. Şu anda 152 tane var. İnsanları öldürdükçe onlardan kazanıyorum. Öldüğüm zaman biliyorsunuz bunlar gidiyor. Ta ki yine onları alana kadar. Ama o ruh bulutları da veyahut o ruh sisleri de öldüğüm takdirde çantamda olduğu için onları istediğim zaman Nexus'a geldiğimde kullanabiliyorum. Onların öyle bir avantajı var. Şeylerin ruhları tabii daha değerli. İblislerin. Onlardan silah da yapabiliyorum. Özel silahlar çıkıyor. Ya da onları kullanıp çok fazla bu şeyden alabiliyorum. Puan alabiliyorum. Şimdi şurada birisi olacaktı galiba. Bunu bekleyelim. Arkaya gidelim. Şurada bir şey daha olacaktı. Bunu alalım. Ve bölüm sonu canavarını da böylelikle gelmiş bulunuyoruz. Bölüm sonu canavarı şu yukarıda, sisin arkasında. Onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi buna karşı ölebilirsiniz. Hiç sorun yok. Kazansanız da ona karşı, kaybetseniz de Nexus'a gideceğiz. Orada yeniden uyanacağız. Burayı bitirmemizin tek bir küçük avantajı var. O da ekstra birkaç tane eşya alacağız. Onlar da Az bir şey bize yardımcı olacak. Yani dediğim gibi çok çok önemli değil burada yenilmeniz. Buraya kadar geldiyseniz oyunun zaten biraz mekanizmasını ve şeklini anlamış bulunuyorsunuz. Yenerseniz de küçük bir bonusumuz var. Şimdi yukarıya çıkalım ve içeriye girelim. Düşmanla ilgili biraz bilgi vermek gerekirse amacımız onun arkasına geçmek ve arkasından poposuna vurmak. Yani kısaca stratejisi bu. Sizi bir kere yakaladı mı hayatınızı, yani ölebiliyorsunuz ya da çok az bir canınız kalıyor. Yani tek vuruşluk bir hakkınız var gibi düşünebilirsiniz. Sol tarafta yukarıda kırmızı bar biliyorsunuz canımız. Mavi olan büyü gücümüz. Yeşil olan da enerjimiz. Enerjimizin bitmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer hasar da alırsak biraz canımızı hemen fulllememiz lazım. Yani can hep full olması lazım. O belki bana bir ikinci şans verebiliyor. Şimdi içeri girelim. Bir dakika, içeri girmeden şöyle bir şey yapacağım. İki elime alacağım silahımı. Bir de şu dördün otunu alacağım ki daha çok canım geri gelsin. Dediğim gibi düşmanın arkasına geçmeye çalışacağız ve arkasından vurmaya çalışacağız ona. Şöyle nerede kilitlenemedik. Böyle zıpladığında uzaklaşacağız. Uzaklaşacağız.
Ve öldürdük. Dediğim gibi burayı bitirmeyebilirsiniz. Yani bitirdiğimiz zaman şurası açılıyor. Ve buradan değişik bir yere ışınlanacağız. Ayrıca onun ruhunu da aldık. İblis ruhunu. Onu nalbanta verip aslında çok güzel bir silah çıkartabiliyorsunuz. Ama silah o kadar ağır ki oyunun neredeyse ortalarına kadar kullanamıyorsunuz o silahı. Belki de işte şeyi alıp o ruhu bozdurup kendinizi, silahınızı kuvvetlendirebilirsiniz. Burada demir bir miğfer bulduk. Dediğim gibi buraya gelmek zorunda değilsiniz. Onu tekrardan hatırlatayım. Böyle çok muazzam bir şeyler biz burada çıkmayacak. Tek avantajı silahımı çok bir kademe arttırabiliyorum. O da çok fazla bir şey katmıyor oyunun başında. Ama böyle küçük bir bonusumuz da var. Gördüğünüz gibi öldüreceğiniz canavar orada. Onu ilk defa görebiliyoruz. Şu sağ taraftan aşağı ineceğiz. Orada bir eşyalar var. Onları toplayacağız. İşte avantajı bunları almak. Dolunay otu var. Şu tarafta bir şey yoktu. Şuradan zaten geldik yukarıdan. Bir ot daha bulduk. Şunlar hep arkalarına bakalım. Atlamayalım bir şey. Şurada bir şey yok. Burada bir şey var. Bu parça işte silahımızı kuvvetlendirmek için kullanacağımız bir şey. Nalbanta veriyoruz. O da silahımıza takıyor bunları ve kuvvetlendiriyor. Ama bu silahımızı zaten çok kullanmayacağız. Oyunun başında hemen başka bir silaha geçmek istiyorum. Onu da çok yakında bulacağız. Şunun güzelliğine bakın. Vay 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 vay. Şimdi buna saldırmaya çalışacağız ama başımıza neler gelecek hep birlikte göreceksiniz. Biraz bize büyük geldi arkadaş. Kaç dostum kaç. Uf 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 uf. Ve şimdi oyunun gerçek şeyi başlıyor. İçeriği başlıyor diyelim. Çok kısa Nexus hakkında, burası hakkında bilgi vereyim size.
Soul of the lost withdrawn from its vessel.
Burası bizim ruhumuzun geldiği yer.
Let strength be granted so the world might be mended.
Burada karakterimizi güçlendirebiliyoruz. Burada eşyalarımızı kuvvetlendirebiliyoruz.
Soul of the lost withdrawn from its vessel.
Nalbant var. İleride büyücüler gelecek, bize büyücü öğretecek gibi gibi. Burasını bizim merkezimiz olarak düşünebilirsiniz.
Let strength be granted so the world might be mended.
Öldüğümüz zaman buraya geliyoruz.
So the world might be mended.
Ruhumuz buraya dönüyor. Şimdi buradaki mekanikler önemli. İki tip İki şekilde oynayabiliyorum. Bir tanesi ruh şeklinde, yani öldüğüm zamanki halimde oynayabiliyorum. Bir de insan formunda oynayabiliyorum.
This is the Nexus, called together all the land of Boletaria.
İkisi arasında şöyle bir fark var. Ruh halinde oynarken canım çok daha az. Böyle yarı yarıya kadar canım düşüyor. Fakat vurduğum zaman daha kuvvetli vurabiliyorum.
Thou canst not hold the Nexus, but the five Archstones will guide you to the Outer Lands.
Ödüller daha az. Bir de gördüğünüz gibi sol tarafta şu anda ruh halindeyim. Ruh halindeyken şöyle etrafımda görüyorsunuz böyle dumanlar oluyor. Bir iblis öldürdüğüm zaman da şey haline dönüyorum. İnsan haline dönebiliyorum. Oyunda şöyle iki tane çok önemli mekanik var. Gördüğünüz gibi dünya ve karakter diye geçiyor. Şu göz, 3 hali var bu gözün. Ve dünyaların da aynı şekilde. Bir tanesi normal şekil, şu anda olduğu gibi. Hepsine bakın aşağıdaki gözlere. Hepsi şu şekilde böyle yarım ay şeklinde. Bu normal şekli. Bir tane karanlık kısmı var. Karanlık dünya kısmı diyelim ona. Orada göz simsiyah oluyor. Bir de beyaz kısmı var. Ona da göz bembeyaz oluyor. Şimdi bunun arasındaki farklar şunlar. Beyaz formda oynadığımız zaman oyunu ve bölümleri farklı ödüller alıyoruz. Karanlık şekilde oynadığımız zaman farklı ödüller alıyoruz. Beyaz şekilde oynadığımız zaman dediğim gibi canım az, daha sert vuruyorum, ödüller az. Karanlık formda oynadığım zaman canım daha fazla, daha yumuşak vuruyorum, ödüller daha fazla. Aynı zamanda da onu sonra da göstereyim size. Beyaz formda oynadığım zaman bazı yerlere giremiyorum, açamıyorum, edemiyorum. Siyah forma geçtiğim zaman da o kapılar, odalar ve gidilebilecek yerler açılabiliyor. Ve oralara girdiğim zaman da özel şeyler alıyoruz. Şimdi benim amacım oyunu siyah şekliyle bir kere bitirmek, bir kere de beyaz şekliyle bitirmek. Yani yapılacak her bölgede yapılacak her şeyi bir kere beyaz formda, bir de siyah formda bitirmek. Zaten ara formda bu orta formumuz oluyor. Beyaz forma sokabilmek için her bölgede 3 tane iblis var. O iblisleri insan kılığına girmeden, insan formuna dönmeden öldürmek. Onun için de şöyle yapacağız. Bir iblisi öldürdükten sonra Nexus'a geleceğiz. Nexus'la ölemediğimiz için, yani canımız hiçbir şeyimiz gitmediği için burada öleceğiz tekrar. Şu hayal şeyine döneceğiz. Ruh haline döneceğiz. Ve gideceğiz. İkinci bölüm sonu canavarını, iblisini öldüreceğiz. Ve bu şekilde oyunu tamamlamaya çalışacağız. Şurayla çok kısa bir tanışalım bu arkadaşımızla.
Well, you slipped through the fissure.
Too, did you?
Ölenler buraya geliyor.
Demon Souls.
Bu da ölmüş zavallı. O da ben başarırım diye gelmiş ama kahraman olamamış kendisi. Bundan ileride böyle biraz bilgiler alacağız, edeceğiz.
Hunting for demons? Try one of the archstones.
İblisleri avlamak için bu bölümlere gitmemiz gerekiyor.
That is why you came
Şu anda bir tanesi açık ama diğer 5'ini de açacağız birazdan.
Boletaria.
Sonra burada şu arkadaşımız var.
I'm Stockfield Thomas.
Bu eşyalarımıza bakacak.
When the Scourge came, I didn't know what hit me.
Evet, ölmüşsün kardeşim sen de.
My wife and daughter in battle.
Evet, onlar da öldü.
I would be happy to lighten your load and look after any ex.
Tamam, ben senin için dövüşürüm. Evet, şimdi bir şeyden bahsetmiştim. Eşya sınırından da, eşyanın da taşıyabileceğimiz eşyanın da bir limiti var. Aynen silahlar gibi. Burada ağır olanları bırakıyoruz. Şunları bırakabiliriz. Çünkü eşya limitim de dolunca daha fazla eşya taşıyamıyorum. Öyle bir handikapım var.
Rest assured,
Şuradan bakabilirsiniz. Şimdi ekipmanlarda %48'deyim. Taşıdığım. Gayet hızlıyım ve şeyim istediğim gibi. Ama envantere geldiğim zaman burada da %92'nin %50'sini taşıyabiliyorum. Karakterimi kuvvetlendirerek bunları arttırabiliyorum. Ama şimdilik bu durumdayım. Canım yarı yarıya indi çünkü ruh halindeyim. Bir de şurada şu arkadaşımız var.
You new here.
Bununla da ruh getirip ona silahlarımı ve eşyalar getirip demirci bizim eşyalarımızı kuvvetlendirebiliyor, tamir edebiliyor vesaire.
You here for my services?
Ekipman onar diyelim. Hayır, onu demeyeceğiz. Silahı geliştir. Baştaki şeyi öldürmenin tek bir avantajı var. O da şu silahı +1 yapabiliyoruz. İki kere veya üç kere vuracaksak bir düşmana bir kere de veya iki kere de öldürebiliyoruz artık. Gördüğünüz gibi silahım artık +1 oldu ve 105'e çıktı vurma gücü. Dediğim gibi çok aşırı bir artı değil. Buradan şu ilk bölümü bitirmeye çalışacağız. Ondan sonra bu Nexus'umuzda bütün buralarda inanılmaz bir şekilde hareketlenmeye başlayacak yavaş yavaş. Şimdilik bence oyunu burada şöyle bitirelim. Havalı bir şekilde. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Lütfen bir like atın ve kanalda üye olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm Demon's Soul'a hızlı bir giriş yapacağız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.